Efendim, finans sistemi teknolojiyle buluştukça çok önemli bir değişim geçiriyor. Belki de son dönemde en yoğun teknoloji değişimini yaşayan sektörlerden biri. Ödeme sistemleri de değişiyor. Tüketiciye, müşteriye bakış açısı da değişiyor. Ödeme sistemlerindeki gelişmeler işi kolaylaştırıyor. Çok önemli bir noktaya doğru gidiyoruz. Bu ödeme sistemlerindeki değişimi bugün konuşacağız. E, bu özellikle teknolojiyle buluştuğunda nasıl bir yöne doğru evriliyor? Bunun değerlendirmesini yapacağız. Yani fintech diye bilinen, fintech diye e, ifade edilen sektörü konuşacağız. Bu işi iyi bilen isimlerden İsmail Sevinç stüdyomuzda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ee, gerçekten e, sektör çok yeni. Siz de bu yeni sektörün e, en tecrübelilerden birisiniz. Ya da daha doğrusu e, sektördeki gelişmeleri en yakından takip eden isimlerden birisiniz.
Teşekkür ederim.
Bugün inşallah bize fintech ile ilgili bütün bilgileri aktaracaksınız. Biz de buradan çıkarken ya da bizi izleyenler bu programdan ayrılırken çok şeyi öğrenmiş olarak e, ayrılacak. Çünkü çok da az bilinen, çok yaygınlaşmaya önü açık olan bir sektör ama çok da az bilinen bir sektör. Bize anlatır mısınız nedir sektörün e, esas olarak nasıl ifade edersiniz? Nasıl anlatırsınız bize?
Aslında fintech, finansal ve teknolojinin bir araya geldiği bir dünya. Ee, bir bankacılık esaslarından çok daha farklı. Yani kredilendirme, tasarruf yapma gibi işlerin çok daha dışında ödeme almayı ve ödeme vermeyi kolaylaştırmak için e, çıkan bir e, sektör, bir teknoloji diyebiliriz. Zaten globalde de ismi P F dediğimiz ödeme kolaylaştırıcı olarak geçiyor.
Evet.
E, yani bir ödeme dünyası değil, ödeme kolaylaştırıcı olarak geçiyor. E, ilk çıkan, e, ilk çıkış sebebi aslında e, bir online alışverişin çok daha kolaylıkla ve bir sürü enstrümanla birlikte tek bir noktadan yapılması üzerine çıkıyor. Fokus noktası burası. Sonrasında regülasyonlar, Merkez Bankası'nın yeni çıkardığı kanunlar, bizim yönetmeliklerimizin değişimi.
Orayı hemen ifade edelim. Bu sistem e, bir süre öncesine kadar regülasyonlar dahilinde değildi. Merkez Bankası ya da kamunun, o kamu otoritesinin e, kulvarında değildi.
Doğru.
Şimdi ama kamunun koordine ettiği, kurallarını koyduğu bir sektör haline geldi. Evet.
A'dan Z'ye hem teknolojisiyle hem ödemelerin koruma altına alınmasına kadar birçok regülasyonla beraber çok daha güvenli hale geldi. Teknoloji zaten güvenliydi ama bir yandan da bir para akışı var ister istemez.
Evet.
Buradaki tüm duvarları belirleyen tabii ki devletin kamu e, kuruluşları oldu. E, bu regülasyon her gün gelişiyor ihtiyacı binaen. Geliştikçe de biz de tüm ödeme kuruluşu olarak bunlara e, uyum sağlıyoruz.
Evet. Şimdi ben e, bu sistemi kullanmak istiyorum.
Ee, ödemelerimde bu sistemi devreye sokmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor?
Süper. Ee, aslında zaten finansal ve teknoloji dediğimiz için bir kere teknoloji çok daha öne çıkartıyoruz. O da şu. Ee, zaten amacımız her şeyi kolaylaştırmak, güvenli hale getirmek, teknolojiyle birlikte birçok bacak halinde bunu sunmak. Ee, bunun için sadece bir ödeme kuruluşunun e-ticaret sitesine, gire, sitesine girerek, buradan çok kolay bir başvuru yaparak, evraklarınızı dijital yükleyerek birkaç saat içerisinde web sayfanızdan artık tüm kartlardan peşin, taksitli, tamamıyla kendi alanınıza özel, taksit kırılımlarına özel işlemlerle birlikte anında ödeme almaya başlayabilirsiniz. Bu çok büyük bir kolaylık. E, çünkü bunu yapabilmenizin yolu aslında e, tüm kart ailelerinin e, için bankalara tek tek gitmenizden geçiyor. Zaten ilk çıkışımızdaki mottomuz buydu. Tek tek gitme, tek bir yerden online, tek başvuruyla bu işi halletti. E,
Sizin siteniz daha böyle şey, sizin sitenize giriyorum.
doğru.
Ee, orada siz diyorsunuz ki adınızı, soyadınızı, nüfus kağıdınızı vesaireyi.
Hayır, hayır, hiçbir bilgi almıyoruz. Önce aslında istediğimiz şey şu. Size ulaşabileceğimiz bir iletişim bilgisi ve siz hangi web sayfasından ya da hangi online mecradan ödeme alacaksanız bunun adresini istiyoruz.
Ne diyor? Evet.
Ki evet, ya, ödeyecekseniz o zaman bir cüzdan tarafına geçmemiz gerekiyor.
Alacaksanız. Ödeyecekseniz. Ha. Evet.
O bundan çok daha başka olan bir konu.
Şimdi alacaksanız onları ben size bilgi veriyorum. Öyle mi? Nasıl yapıyorum?
Doğru, doğru. Şöyle web sayfamıza girdiniz, iletişim bilgilerinizi yazdınız.
Ha.
Biz size ulaştığımızda e, aslında konuştuğumuz şey şu. İnternetten ne satıyorsunuz online dünyadan ya da sosyal medya mecralarından satabilirsiniz. Ya da çok büyük bir sanayi kuruluşusunuzdur. E, tedarikçilerinize ödeme yapıp ödeme alacaksınızdır gibi bir, bir ihtiyacınız var. Mail order yerine daha güvenli bir hale getirmek istiyorsunuz. Bana sadece evraklarınızı dijital olarak göndermeniz yeterli. Ben bir saat içerisinde, iki saat içerisinde en geç bütün postlarınızı aktif edip tüm kartlardan artık işlem yapmanızı sağlayabiliyoruz. Ama cüzdan bu tarafta KOBİ varken, evet, bu ödeme alacaksanız, yani online'da bir şey satıyorsunuz ve ödeme alacaksınız kredi kartıyla.
Ödeme yapacaksanız geliyoruz şimdi. Ha. Evet. Evet. Alacaksanız bu o, o sisteme uyguluyor. Ödeme yapacaksınız. Vergi ödeyebiliyor muyum mesela ben?
Hayır, ödeyemiyorum.
Vergi ödeyemiyorum. Ne ne ödeyebiliyorum sizden?
Yani şöyle diyelim, şu anda bildiğiniz tüm pazar yeri siteleri var.
Ee, ha, alışveriş yaptım, onun karşılığını.
Televizyonda da, reklamlarında, alışverişte de. Buraya girdiğinizde ben aslında bu konuştuğumuz konunun bacağı sadece e-ticaret sitesine çözüm sunduğum konu.
Evet.
Tüketiciye çözüm sunduğum bir konu değil.
Evet.
Tüketicinin kolaylığı şu, e-ticaret sitesine girdiğinde benim cebimde A bankasının kartı var, A onunla üç taksit yapamıyormuşum demiyor. Çünkü karşısında tüm kartlara işlem yapabilen bir e-ticaret sitesi olmuş oluyor.
Evet. Evet.
E-ticaret sitesi diyor ki ben artık tüm kartları, yani herhangi bir müşterimin ben senden bir kalem satın alacaktım az önce. Kartımla girdim, üç taksit seçtim ama sen bu kart ailesini üç taksite bölemiyormuşsun demiyor. Aslında en büyük kolaylığı ve en büyük güvencesi bu.
Evet. E-ticaretle ilgili alışveriş yapan tüketici açısından önemli bu bence.
Evet.
Artı e, e-ticaret sitesinde bir dükkanı olan, işte mağazası olan, orada işlem yapanlar için olmazsa olmaz o zaman.
E, online ticaret yapacaksınız.
Evet.
Evet, mutlaka. Ya banka, çünkü günün sonunda bankada benim rakibim değil, bir iş ortağım.
Evet. Evet.
E, beraber rekaberlik içerisindeyiz, rekabetimiz yok. Günün sonunda ben aslında bir ödeme kuruluşu olarak şunu yapıyorum. Tüm bankalara gidip, online teknolojisi olan tüm bankalara gidip ben kuruluş olarak senin posunu tüm kuruluşlara, tüm e-ticaret sitelerine kolaylıkla tek bir entegrasyonla, işte iki saatlik kolay bir başvuruyla, arkasında yedi yirmi dört çağrı merkezi desteğiyle beraber bunu butik olarak sunmak istiyorum deyip aslında bir bankadan alıp bunu tek bir entegrasyonla tüm üye işlerlerime, tüm KOBİ'lere sunabiliyorum. Aslında en büyük avantajı bu. Dolayısıyla bir bankadan almayla bir ödeme kuruluşundan alma arasında en büyük fark tek panelden yönetim, tek entegrasyon, teknolojiye yatkın bile olmayabilirsiniz. Yeniden e-ticarete ilk defa girdiniz, teknolojiye çok yatkın olmayabilirsiniz.
Ya burada teknoloji, fintech diye e, teknoloji kısmı var ama o teknoloji böyle zorlaştıran bir teknoloji olmaktan çok işi kolaylaştıran, e, daha kolay hale getiren, zaten o e, sistemin çıkış noktası.
Bu bile çok kolay oluyor. Değil. Kesinlikle. Kolaylaşması için teknoloji yapıyoruz.
Evet. Kolaylaştırıcı bir teknoloji.
Kesinlikle.
Evet. Ya dost teknoloji. Öyle diyoruz biz buna. Çünkü öbür türlü saçını başını yoluyorsun falan.
Dost ve güvenli teknoloji.
O anlamda bir teknoloji değil. Şimdi e, bu sistemin e, KOBİ'lerin, özellikle e, e-ticaretle ilgili KOBİ'lerin hem ödemelerinde hem e, para almalarında büyük kolaylık sağladığı, e, klasik ödeme sistemlerinin önüne geçtiğine ilişkin görüşler var. Siz ne dersiniz bu konuda?
Ee, bir kısmi katılabiliyorum, kısmi katılamıyorum.
Evet.
Çünkü günün sonunda e, seksen yedi tane, seksen beş seksen altı tane e, ödeme kuruluşu var şu anda. Lisanslı Merkez Bankası'ndan tüm e, geçerli onaylarını almış, e, mali güvenliliği olan e, kuruluş var.
Evet.
E, bankalar, yedi tane banka şimdi onlar bizim sektörümüze geldi. yedi tane banka da şu anda ödeme kuruluşu olarak ayrı iştiraklerini kurdular. Dolayısıyla hem bizim o tarafta biraz daha işimiz var, hem onların bu tarafta daha e, pazarı büyütecek faydası var. Dolayısıyla e, kim üstte ya da kim geride kaldı kısmından ziyade şu anda teknolojisini öne çıkartabilen, ihtiyacı, karşı tarafın ihtiyacını şimdiden anlayabilen kurumların öne çıktığı bir dünya var. Son özellikle bir, bir buçuk senedir. Dolayısıyla hani bu açıdan baktığımızda benim görüşüm biraz daha farklılaşabiliyor. Bence biraz daha teknolojiye yatırım yapan bu sektöre çok daha ileri gidecek.
Evet. Bir de bu sektöre girmek isteyenler, yatırımcılar, girişimciler olabilir.
Doğru.
Ee, onları bilgilendirme açısından da e, siz önemli bir grubun bir parçasısınız.
Doğru.
Bunun e, neden o grup böyle bir yatırıma e, girmeyi öngördü? Ne, niye böyle bir şey yaptı ki başkalarına da örnek olsun diye soruyorum.
Hemen aslında e, cevaplayayım. Çünkü ben de ilk tanıştığımız zaman ben de e, grup içerisinde bu sorunun cevabını çok net öğrenmek istedim. E, bunlardan bir tanesi e, Fuzul Holding, söylememde beis yoksa. Fuzul Holding altında zaten on yedi on sekiz tane farklı kuruluş var. Tepe çatı e, kuruluş burası. E, bunlardan bir tanesi Rubikpara, bir tanesi Fuzul Ventures. Zaten yatırım yapmaya, e, yeni teknoloji, yeni e, fırsatları takip eden ayrı bir zaten kuruluşumuz daha var içeride. Bu bir tanesi yeni fırsatları görme. Ama en önemli konu e, holding bünyesinde çok fazla ödeme alabilme dünyası var. Yani aslında kendi ihtiyaçları için bile e, yeterli Rubikpara'yı kurmak. E, bir diğer yandan da otuz üç otuz beş yıllık bir holdingden bahsediyoruz. Dolayısıyla aynı zamanda e, kayıt dışı işlemler vesaireler, bunların hepsinin önüne kredi kartı ödemeler geçiyor biliyorsunuz. Çünkü kredi kartı yaptığınız işlemler artık kayıt altına alınıyor. Vergiden kaçırma şansınız yok. Dolayısıyla bu biraz da bir milli görev gibi de diye düşünebilirsiniz. Çünkü buna da siz de dolaylı da olsa e, fayda sağlıyorsunuz. üç dört tane sebepten dolayı Rubikpara iki bin yirmi yılında kurulmuş, iki bin yirmi iki yılında lisansını almış, iki bin yirmi dört yılı itibariyle, bu yıl itibariyle de aslında gaza bastık. E, iki yıl boyunca da teknoloji yatırımı yaptık. Teknolojiye de çok fazla yatırım yapan bir kuruluş. Hepsi birleşince biraz böyle kaçınılmaz son diyorum bir fintech e, kuruluşuna sahip olmaları.
Şimdi fintech e, Türkiye'nin yeni keşfettiği bir alan. Dünyanın da öyle aslında baktığınızda. Ama biz iyi gidiyoruz sanki bu e, sektörde. E, dünyada ilgiyle izlenen bir noktadayız.
Evet.
E, şansımız var mı böyle yurt dışında falan markalarımızın olma ihtimali?
E, aslında küçük küçük başladı.
Sizin böyle bir hedefiniz var mı?
El, elbette var. E, ete kemiğe büründürmediğimiz ama iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yıl içerisinde e, o dönemki büyüme ihtiyaç olarak mutlaka bir yurt dışı planımız olacak. E, ama Türkiye'deki ödeme kuruluşlarından yurt dışında e, ofis açanlar, orada hareket etmeye çalışan kuruluşlar var. Bu çok normal. Ee, özellikle son bir yılı katmazsak bu bir yılın öncesinde e, Türkiye Avrupa'nın özellikle çok çok önündeydi finansal teknoloji alanında. Son bir yıldır o makası biraz biraz kapatmaya çalışıyorlar. E, ama günün sonunda bakıyoruz ki Türkiye'de e, son altı yedi yılda yapılan, fintechlere yapılan yatırımın hepsi globalden geldi. Birkaçını istisnai saymazsak. Demek ki Türkiye'deki teknolojiye, Türkiye'deki pazarı herkesin e, merakla izlediği bir nokta. Gerçekten takip ediyorlar. Dolayısıyla belki bu dönem biraz yavaşladı ama iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı bu yatırımların daha da artacağı bir dönem diye öngörüyoruz işin açıkçası.
Bu alanda iyi olabilmek için yazılımda iyi olmak önemli mi?
Ee, farklı farklı düşünceler olabilir.
Ya esas bu işin olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum.
Farklı düşünceler olabilir. Şöyle aslında e, Bir şirketin büyümesi için özellikle bizim sektörümüzde e, teknoloji bence en az yüzde elli biri bu işin. E, yüzde elli birden sonrası o yüzde kırk dokuzun da çok büyük bir aslan payı doğru işbirlikleri, doğru atılımlar.
Evet.
E, birkaç sene sonrasını görebiliyor olmanız gerekiyor. Çünkü e, yaptığınız bazı işler sonradan karşınıza fırsat, pazar payı olarak çıkabiliyor. Dolayısıyla bugünden yarını görebilecek ekibi kurmak da bunun bir parçası oluyor. Bence yüzde yüzün yüzde elli biri teknoloji, yüzde kırk dokuzun çoğu doğru işbirlikleri, geleceğe yatırım ve doğru ekip kurmak. Ee, ben yüzde yüzünün böyle olduğunu görüyorum. Çünkü bunu yaptığınız süreçte zaten KOBİ'lerle, bireysel tüketicilerle bir noktada mutlaka mutlaka buluşuyorsunuz.
Şimdi bankalar bu siz fintech şirketleri çıktığında e, böyle biraz sanki rakip oluyormuşsunuz gibi algıladılar ama son dönemde bu şey gerçek, herkes doğru yerine e, doğru yerini buldu diye düşünüyoruz.
Evet.
Yani bankalar aslında biraz önce altını çizdiniz. Bizim rakibimiz değil, iş ortağımız dediniz.
Kesinlikle.
E, bu iş ortaklığı benimsendi mi? Bankalar bu konuda hangi e, seviyede? Siz nasıl düşünüyorsunuz?
E,
Önümüzdeki dönemde bu ilişki hangi e, seviyede e, noktalanacak ya da evrilecek? E, o konuda da bilgi almak isterim.
çok öngörü olarak tabii bunu verebiliriz.
Evet.
Çünkü her bankanın da kendi fikri, yani farklı e, politikası var veya fikri var. Her ödeme kuruluşun da keza farklı düşünebiliyor. Ama bugün yedi tane bankanın ödeme kuruluşu olarak iştiraki olduğu bir sektördeyiz. Demek ki bu fintech sektöründe gerçekten bankaların da gördüğü e, alanlar var henüz. E, belki onlar daha büyük atılımlar yapılacaklar. Ama düne bakıyoruz artık dijital bankacılık, servis bankacılığı gibi kuruluşlar da var. Dolayısıyla biraz biz o taraftaki payı büyütüyoruz. Kendi teknolojimiz ve fırsatlarla. Onlar biraz bu tarafta destek oluyorlar. Ve ben e, rakip görmelerinden dolayı değil, Türkiye'de yeni bir regülasyon olduğu için buna uyum sağlamak da çok zor. Büyük bankalar açısından teknolojiyi, e, ödeme kuruluşları işbirliğinde sağlayabilmek de e, bir döngü ister istemez. Şu anda da ben e, çok pozitif düşünüyorum bu konuda ileriki dönem içinde. Çünkü e, ödeme kuruluşları, herkes için bunu söyleyemem ama biz yeni pazarlar çıkartmak için uğraşıyoruz. Yani geleneksel yapı, geleneksel ödeme sistemlerine çok uzun süredir bağlı olan halen daha çok büyük kuruluşlar var ve biz onlara farklı argümanlarla giderek, farklı teknolojilerle, kolay yönetme e, algısıyla, mottosuyla giderek e, o alanları da çıkartıyoruz. Yani bunlar da artık banka üyeleri olacak, banka müşterisi olacak ve bu sektöre katacaklar. Biraz misyonumuzu doğru üstlendiğimizi düşünüyorum fintech olarak. E, bu sayede e, Türkiye'nin her bir noktasında, tabii ki İstanbul, İzmir, Ankara gibi daha ağırlıklı ama Türkiye'nin her noktasında artık fintech'te çalışan, buranın çok güvenli olduğunu bilen, Merkez Bankası'nın bir regülasyonu olduğunu bilen kişilere ulaştık bu son on yılda ve büyük bir aileyiz. Dediğim üzere seksen beş kuruluş dediğinizde yaklaşık üç dört bin kişilik bir gruptan bahsediyoruz ve her gün artıyor. Dolayısıyla ben işbirliğimizin çok daha artacağını düşünüyorum. Hatta bazı noktalarda işbirliğine giden fintech ve bankalar daha olmaya devam edecektir diye öngörüyoruz.
Bu arada yeni ürünler anladığım kadarıyla e, çıkacak sizden.
Evet.
E, şey Müşteri açısından e, o ürünler daha cazip hale getirecek sektörü belki.
E, zaten halihazırda olan ürünler de var. Yani bizim yeni çıkartacağımız ama zaten piyasada olan ürünler de var. Biz o ürünlere başka yenilikler eklemeye uğraşıyoruz şu anda. Çünkü e, web sayfalarımıza girdiğinizde bir, bizim aynı zamanda bir derneğimiz var. Derneğimizde tüm ödeme kuruluşlarını görebiliyorsunuz. İçeri girdiğinizde tüm ürünleri de görebiliyorsunuz. Her bir ödeme kuruluşunun. E, burada fiziki post gibi. Yani artık işte bir marketteki fiziki post bile aslında arkada bir ödeme kuruluşta çalışabildiği bir dünya. E, bu birçok ödeme kuruluşunda var. Bizde de var. Ama biz artık bir sonraki noktaya hesaplamaya çalışıyoruz. Çünkü kendi altyapımıza sahibiz. E, biraz aslında amacımız şu. Market sadece fiziki mağazasında değil, sahada da bu ödemeyi alabilsin. Sahada aldığı ödeme de kayıt altına alınsın. Bu ödemeyi alırken gerekirse stoğundan düşsün, gerekirse cari borcundan düşecek kadar bir teknolojiyi bir araya getirelim. Dolayısıyla markete ya da market sahibi bir kişiye gittiğimizde sana yeni bir teknoloji getiriyoruz değil, sana müthiş bir kolaylık getiriyoruz mottosu na doğru gidiyoruz. Birçok ödeme kuruluş da bu noktada atılım yapıyor bizler gibi. Dolayısıyla daha alan var, daha ürün var, daha teknoloji var.
Çok gidecek mesafe de var ama.
Kesinlikle.
Şimdi e, dernek dediniz biraz önce, e, derneğin bir çalışması da var. Çıraklar yetiştirme çalışması.
Evet, biz de bünyemize dahil ettik.
Ben çok önemsiyorum onu. E, bu sektörde e, çok da önümüzdeki dönemde istihdam da çok olacak yani.
Evet.
Büyüyor çünkü sektör. E, büyüdükçe yeni iş alanları, yeni insanlara iş kapıları açılacak. Bir de cazip bir iş mi diye e, gençler adına İsmail abilerine sorsam e, ne cevap verir acaba?
Kesinlikle. Ee, böyle sohbet arasında benim hep verdiğim bir örnek. Ee, dünyanın en zengin iki insanından bahsediyorum. Bir tanesi ödeme kuruluşu, fintech dünyasından olan bir kişi. Diğeri e-ticaret sitesi sahibi kişi. Yani demek ki bu teknolojinin gelebildiği nokta dünyanın en zenginliğine kadar gidebilecek bir alan. Bilgi olarak ise e, dün bildiğinizin bugün bazen işe yaramadığı kadar hareketli bir sektör. E, regülasyonu takip Kesinlikle.
Çok takip etmek lazım.
Regülasyonu takip etmek zorundasınız, ürünü takip etmek zorundasınız. Sahanın ihtiyacını takip etmek yeterli değil, sahaya ihtiyaç doğurmalısınız. Bir de bu tarafı da var. Dolayısıyla sürekli dinamik kalmanız gerekiyor. E, Aynı zamanda cüzdan dediğimiz, dijital cüzdan dediğimiz uygulamaları genç kesimin de çok kullandığı bir dönemdeyiz. Dolayısıyla e, her şeyden öte e, benim o kişilere ihtiyacım var. Bence bu sektörün gerçekten o yaş kırılımındaki e, kişilerin fikirlerine, öngörülerine, kullanım alışkanlıklarına şirketin içerisindeki organik bağla değerlendirme ihtiyacı var.
Evet.
E, o yüzden kesinlikle eğer ki teknolojiye yatkınsanız, eğer iktisadi olarak bazı şeyleri de e, ilginizi çekiyorsa, merak alanındaysa kesinlikle doğru sektör fintech.
Finin finansı, e, teknolojinin tekin teknolojisi varsa eğer ona ilgi duyuyorsanız mutlaka bu sektörde e, çalışmayı düşünün.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Ücretler nasıl bu arada?
Ee, bizim sektör e, özellikle kendini yetiştirebilenler için çok keyifli bir sektör. Her alanda, maddi manevi. E, dolayısıyla bu şey gibi değil. Hani altyapıda yetişirsiniz ama A takıma çıkamayabilirsiniz. Dolayısıyla onun için çok çaba sarf etmeniz lazım. Gerçekten çaba sarf ettiğinizde e, ben tabii manevi tarafı benim için çok daha kıymetli. E, maddi manevi gerçekten bilgi anlamında, sizi yetiştirmesi anlamında o ihtiyaç hiyerarşinizi dolu dolu doldurabilecek bir nokta fintech. E, o yüzden üstü kapalı diye söyleyeyim ama mutlaka herkesin tercih etmesi gerekir diyorum.
Gerekir diye düşünüyorum. Yani tercih eden e, siz mutlusunuz anladığım kadarıyla.
Evet, ben eski teknoloji sektöründenim.
Evet.
Yaklaşık on üç yıl teknolojideydim.
Evet.
Ee, en son telekom sektöründe yöneticilik yapıyordum. E, sonrasında ben bu sektöre ilk girdiğimde şeyi fark ettim. Teknoloji bilmem bana çok büyük avantajmış, dezavantaj gibi düşünürken. Sonra eğitim alanımın finans olması, işletme olması e, sebebiyle de o tarafını da tamamladığımda ben mesela bu sektöre bazen geç girdiğimi bile düşündüm. Çünkü daha en başından e, yapılanma var, e, büyüme var. E, o zaman o dünyada olmayı daha da çok isterdim. sekiz dokuz yıldır bu sektördeyim. Keşke on dokuz yıl olsaymış. E, çünkü sizi çok dinç tutuyor.
Evet. Geçmişte bankaların başına böyle ya müşteri e, genel müdür, müşteriyle ilgili genel müdür yardımcılardan biri gelirdi ya da finansla ilgili. Şimdi teknolojiyi e, bilen genel müdürler geliyor büyük bankaların başına.
Evet.
E, sektörde de böyle gelişim var. Yani e, fintech şeyde de e, konvansiyonel alanda da ağırlığını gösteriyor diye düşünüyorum yani.
Evet. Evet, yok, kesinlikle doğru. Çok da doğru bir tespit. E, ağzınıza sağlık. E, hep konuştuğumuz konu televizyonlarda yaklaşık beş yıldır önce bir Big Data'yı konuştuk. Son bir buçuk iki yıldır da yapay zekayı konuşuyoruz. Ya gerçekten bunlar hayatımıza girdi mi? Kesinlikle girdi. E, girdiğimizin sonuçları aslında bunlar. Veriyi analiz edebilen, çok daha üst seviyede analiz edebilen mühendis ya da matematik zekası çok daha ağır basan kişiler çok daha farklı yerlere gelmeye başladı. Çünkü o Big Data'yı analiz edebilecek kişiler gerekiyor. Bunu analiz edemediğinizde de yapay zekanın da çok bir esprisi kalmıyordu. E, bunların ikisi için de dediğiniz üzere zaten o noktada, o kalifiyede kişilerin olması gerekiyor geçmişte ve bu artık zaten sektörde çok ağır basar hale geldi.
Şu ağırlığı nasıl? Yani şu anda e-ticarete baktığımızda e, yani yüzdeler belli mi? Yani giderek artıyor mu e, fintech kuruluşların ödeme sistemlerindeki ağırlığının giderek artıyor mu?
Evet.
Yüzde kaç? E, yani istenen beklenen hızda mı?
Çok net, çok net veriler yok. E sadece e-ticaretin ve online e, alışverişin büyüme rakamlarını görebiliyoruz. İşte temassız ödemeler hmm. ne kadar büyüyor, kartlı ödemeler ne kadar büyüyor, e, A T M'den ne kadar para çekiliyor, işte son beş yılda ne kadar fark etti, bu rakamları görüyoruz. Ama bilinen bir gerçek var. Yaklaşık yüzde on beş, yüzde yirmilere doğru gidiyor. Bu yüzde ikiler, yüzde üçlerdeydi. E, çünkü işin içine aslında şu da girdi. E, sadece bir e-ticaret sitesi değil, aynı zamanda şu anda kullandığınız bir otolastiğinden tutun, belki aracın aküsüne kadar üretimini yapan Türkiye'de çok büyük markalar dahi E, teknoloji yazılımlarıyla beraber ödeme kuruluşlarıyla çalışmaya başladı.
Anladım.
Dolayısıyla burada bir ekstra daha büyüme gerçekleşti. E, takdir edersiniz kredi kartı kullanım sayıları Türkiye'deki e, rakamlar son üç dört yılda oldukça arttı. E, ne kadar çok kredi kartı o kadar nakitsiz toplum, o kadar kayıt dışılıktan kurtulmak anlamına geldi. Dolayısıyla gayet iyi gidiyor diyebiliriz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum ben. Ee, çok sağ olun. Ee, bu sektör önemli bir sektör.
Kesinlikle.
Ee, şu anda da çok önemli bir